Merhabalar, bugün birlikte bir Filipin maçını analiz edelim istedim. Sol tarafta T N K var, sağ tarafta Filipin on iki var. Dünya şampiyonu aynı zamanda. T N K benim bu sezon en beğendiğim takım oldu kadrolar arasında. Sebebi ise hem Yavi hem de Zahide olması, ikisinin de eski Eko oyuncusu olması. İkisini de Eko'dayken çok beğeniyordum. Ayrıca X P'leri de çok iyi oynuyor. A D C'lerini de beğendim. Sadece midleri, e, bilemedim. Yani hamle deniyor ama çok başarılı olduğunu görmedim. Fakat denemesi güzel bir şey. İlla ki o da kendini geliştirecektir. E, ben Nick'ini ilk defa görüyorum ya da daha önce gördüysem de hatırlayamadım. Yalan olmasın. E, onun da olmazsa bir kariyerine bakacağım tekrar. Belki ben hatırlamıyorumdur. Ama genel olarak takım iyi bir takım. Bu sezon Oni'yi yenemeseler de bu maçlarda diğer takımlara karşı sorun çıkartacaklarını düşünüyorum. Hatta ikinciliğe oynayabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum. Belki de M S G'ye gidebilirler. Ee, burada draft ekranına baktığımız zaman sağ taraf dört levele kadar bir şey çıkartamazsa dört levelden belli bir dakikaya kadar güçsüz. Yani dört levele kadar nasıl bir şey çıkartabilirler? Örnek veriyorum, Suyo üç leveldeyken, işte Chu iki leveldeyken Akdeniz fight'ında bir kill arayabilirler. Bir, e, ne bileyim engage bakabilirler. Orada bir şeyler çıkarmayı deneyebilirler veya rakip ormana bir baskı kurabilirler. Çünkü early'de görüş üstünlüğü tamamen Chu'da olacak. Sol tarafta Matilda olduğu için. Normalde aslında Matilda'yı Türkiye'deki oyuncular biraz daha agresif kullanıyorlar ama Asya'da birazcık daha Matilda'yı, e, yerine göre kullanmayı biliyorlar. Yani daha az agresif yapıyorlar. Matilda'nın early'de daha kırılgan bir çar olduğunu bilerek oynuyorlar. Türkiye'de Matilda çok agresif oynuyorlar ve normalde cezalandırılması gerekiyor ama Türkiye'de cezalandıramıyorlar. E, takımlar çok fazla iyi olmadığı için. Burada draft ekranında dört levelden sonra sol taraf bayağı güçlü Turtle Fight'ında. Direkt Turtle alacaklardır. Sonrasında late'e kalırsa oyun sağ taraf bayağı iyi. Ama late'de de Aurora bence Cecilion'u vesaire biraz counterlıyor. Chu'yu da olsun. Zaten Matilda saf girdiği zaman sağ tarafta tutacak hero yok. Yani özellikle Harith'i de tutacak hero yok saf girdiği zaman. Harith'in late'i de çok güçlü. Granger early'de biraz daha güçlü olan bir hero ama takım early'de çok güçlü değil. Late'e kalırsa ne yapabilecek soru işareti. Matilda Alpha kompo-, kompozisyonu var. Çok güçlü bir kompozisyon. Ayrıca Barats Matilda da var. O da güçlü gayet. Bakalım burada X P Barats göreceğiz. Bakalım maçta neler olmuş. Ben çok bakamadım. İzledim ama böyle çok detaylı bakamadım dediğim gibi. Bakalım. Biraz ileri saralım.
Burada da görünüyormuş zaten draftlar. Evet. İki jungle paralel başlamış. King Kong Blue'sundan başlamış. Zayda Red'inden başlamış. Red'in üstündeki küçüğü alacak. Burada mid'de tabii ki Chou olan taraf önce çıkacak. Matilda W'sunu kullandı Chou'ya alan açmamak için. Zayda'nın yanında olmak için. Orada zaten Brusco'ya bir pasifiyle hasar vurdu. Küçük de olsa bir hasar önemli. Burada King Kong direkt Akdeniz'e oynuyor. Zaten takımı dediğim gibi dört levele kadar daha üstün. Burada bir tur Yavi'yi bekliyorlar. Yavi eğer biraz açılırsa, o mid çimini almayı denerse Yavi'ye bir engage bakacaklar ve dört level olmadan dediğim bu e, bir şey çıkarma konusunda bir denemede bulundu sağ taraf ama Yavi akıllı bir oyuncu olduğu için, eskiden de zaten biliyoruz Yavi'yi, tecrübeli bir oyuncu. Bu sebepten buraya girmedi, o çime girmedi ve safını ya da canını vermedi. dört levele kadar Chou'nun baskısı sürecektir. Ee, bakalım şu anda suyu alttaki ormanını almaya gidiyor. Alfa ikilisini aldı. Oraya denerler mi? Denemiyorlar. Suyu rahat bir şekilde alacak teklisini. Level farkına bakamıyoruz şu anda ama yaklaşık aynıdır diye düşünüyorum iki jungle'da. Belki sağ taraf biraz önde olabilir Akdeniz'i falan aldığı için. Emin değilim ama. Burada Barats koridordan önce çıktı. Tabi stackleri olan bir Barats bayağı dayanıklı oluyor. Lane'de hızlı itiyor. Matilda burada üç levele kadar çok pasif oynadı ama şu anda takım arkadaşları dört level olduğu için ve Turtle'da çok güçlü olduklarını bildiği için direkt Chou'ya bir agresif yapıyor. Canını biraz azaltıyor. Burada Barats'tan çok iyi bir flash geliyor. Hem Turtle'ı aldılar burada hem de Cecilion'u kesecekler. Yani Cecilion biraz önde kaldı aslında. O kadar önde durmasına gerek yoktu Turtle'ı zaten saldıkları için ama yani kule altında bekleyebilirdi. Barats'ın da öyle bir hamle yapacağını düşünmemiş olabilir. Burada bir pause gelmiş. Buraları geçelim. Bir yüz altmış saniye geçsek yeter mi? Bakalım. Aynen tam. Tam ayarlamışım. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bir on saniye daha ileri alalım. Burada Harit güzel bir şekilde lane'i dondurmuş. Granger'a farm kaçırtmaya çalışıyor. Ultisinin de önüne geçiyor. Yani o ultinin önüne geçmişken diğerinin de önüne geçseydi iyiydi. Farm aldı Granger. Burada King Kong üst ormanlarını dönüyor. Barats Akdeniz'den stack alacak galiba orada. Hem de görüş için bekliyor. Yavi zaten direkt hızlı bir şekilde Zaida'ya rotasyon attırıyor. Burada direkt mid'e çekti. Mid push'unu birlikte aldıktan sonra burada King Kong'un dash'leri yok. King Kong'a bir agresif gelecek. Burada King Kong düşüyor. Aurora'dan herhalde bir çıkma ultisi. Hem Cecilion yaklaşırsa onu tutmak için hem de garanti altına almak için oradan çıkmalarını. Yani çok gerek var mıydı emin değilim. Aurora'nın ultisi kalabilirdi ama güzel oldu burada rakip jungle'ı kesmeleri. Zayda burada gördüğünüz gibi Matilda ile birlikte çok hızlı. Mükemmel bir rotasyon atıyorlar.
Karşı tekliği alabildiler mi? Orada alamadılar galiba. Aynen, karşı takım alıyor şu anda. Bu arada Yavi ile Zayı da sürekli aynı emojiyi birlikte spamlıyorlar. Benim de çok sevdiğim bir ikili. Zayida'yı da bir arkadaşıma benzetiyorum. Bakalım burada ikinci Turtle Fight'ında neler olmuş. Bu fight'ı çok hatırlamıyorum. Bu arada bugünkü bütün maçları da izledim. Yani, e, hepsini izlemeye çalıştım. Çok detaylı bakamasam da. Güzel maçlar vardı bugün. Ama ilk maç çok iyi değildi. Yavilerin maçı güzeldi. Burada Turtle'ı çok rahat bir şekilde alıyorlar. Sağ taraf direkt oynamamayı tercih etmiş. King Kong üstü ormanını dönüyor. Farm atmaya çalışıyor. T N K'nın bundan sonraki maçlarını merak ediyorum ya. Gerçekten güzel bir takım olmuş. Bu arada biraz kasma var gibi. Şunu bin seksen alsak daha iyi olabilir. Şu anda sol taraf çok fazla önde değil aslında. İki skor önde olmalarına rağmen ve objektif almalarına rağmen iki tane. Burada bir amblemlere bakalım. Değişik bir şey var mı diye. Baras tank girmiş. Bir tane hareket hızı var. Azim patlama. Normal. Zayda saldırı hızı ve büyük öfke girmiş. Tercih ediliyor mu bilmiyorum. Aslında mantıklı hızlı orman dönmek için. İkisi de. Aurora'nın amblem normal. Yavi'nin amblem normal. Harit azim tercih etmiş. Mantıklı olabilir bu piklere karşı. Ama bilemedim. Granger'ın normal. Brusco'nunki normal. Konuşamadım. Super Prince'inki normal. King Kong'unkine bilmiyorum. Herhalde hızlı orman dönmek için büyük öfke giriyorlar şu anda bütün jungle'lara. İkisi de büyük öfke tercih etmiş. Diğer maçlarda da büyük öfke çok gördüm. Hızlı orman dönmek için diye düşünüyorum. Kirk'in amblemi güzel. Saldırı hızı ve e, şey girmiş. Azim diyorum. Savaş narası girmiş. Azim de girmiş gerçi. Onu da söyleyecektim. Evet doğru. Azim ve savaş narası girmiş. Ama Azim'in yerine ben can çalma tercih edebiliyorum bazen. Aslında tanktayken can çalma o kadar mantıklı değil ama X P'deyken mantıklı olabilir. Saldırı hızıyla birlikte iş yapabilir ki zaten savaş narası da var. Her neyse. Maça devam edelim. Burada King, King diyorum ya. Kirk direkt kemeri bitirdi. Büyü direnci botu, çelik ayaklar ve direkt kemer yapmış. Mantıklı bir build diyebiliriz karşıya göre ama yo. Aslında çok da mantıklı değil yani. Baras karşısında diye çelik ayaklar çıkmış büyü direnci botundan sonra ama bence bir sessizlik kaftan iyi olurmuş zaten. Hatta parlak bile başlayabilirmiş buraya. Sonuçta karşıda ana hasar kaynaklarının hepsi A P yani. Ki Matilda da güzel A P vuruyor. Evet, burada botu açıyorlar güzel bir şekilde.
Şu anda Matilda Harit'le birlikte oynuyor. Harit'i büyük ihtimalle oraya buraya götürecek, sürekli farm attıracak. Rakip jungle King Kong terste oynuyor takımının. Tersinde oynuyor. Orada farm atıyor. Zaten üst kuleyi de açmıştı. Açmışlar mıydı? Dur bir bakacağım ya, merak ettim. Kim açmış orayı? Hmm. Bunlar buradayken Edit açmış da. Ya da birlikte açmışlar ama yani Barasol lane'i çok free salmış gibime geldi. Aslında orada oldukları için kuleyi salması gerekiyor evet, ama önceden o lane'de olabilseydi, biraz daha erken gidebilseydi falan o kuleyi vermeyebilirdi ya da yani kule takası yapmış oldular da bence öndeyken o kule takasına girmeye gerek yoktu yani. Oraya Alfa ile birlikte iki kişi falan gitmiş olsalardı orayı deflerlerdi. Burayı zaten üç kişi açabilirlerdi bence. Yani sayı üstünlüğünü botta alıp botu açmışlar. Takasını almışlar ama bence öndeyken kule takası yapan tarafın sol taraf olmaması gerekiyordu. Her neyse, burada bakalım devamında ne oluyor. Mid push'unu alıyor iki takım da sırayla. Burada harita yine farm alanı açıyorlar. Aa, burada bir şeyler olmuş. Biraz geri alayım bakalım oraya tekrardan. Bakalım ne olmuş burada. Evet, Edit çimi kontrol ama deşiyle girmiş. Niye deşiyle girmiş ki oraya? Ya biri olduğunu biliyordu büyük ihtimalle diyeceğim. Yo, bilse yani niye öyle bir risk alsın ki, tutamaya da bilirdi. Tutamadı da zaten. Acaba orayı hızlı alayım diye mi deşiyle girdi? Kirk'ten çok kötü bir hamle. Hem flash'ı gitti hem öldü. Brusco'dan çok kötü bir ulti geliyor. Brusco flash da mı faillemiş orada? Flash'ı nereye gitmiş? Yok, burada kaçmak için atmış. Baras'tan yalnız güzel bir hamle gelmiş burada. Bunu kaçırmıştım. Ulti flash yapmış. Birbirlerine vurmuş Brusco ile Keldra'yı. Ama gerek var mıydı çok da emin değilim. Fight'ın sonlarına doğru yapmış. Hasarları yetmemiş. Burada Brusco'dan da kötü bir ulti gelmişti. Direkt Turtle'ı alıyorlar. Üçüncü Turtle. Bot ikiye oynayabilirler şu anda. Bot iki bayağı free. Zaten e, King Kong yukarıya çıktı. Bot iki bayağı free şu anda, açarlar. Birlikte de çıkarlar Matilda ile birlikte. Bu emojiyi bayağıdır kullanmıyordum aslında. Benim de sevdiğim bir emoji. Kullanayım bari ben de bu aralar. Sevdiğim insanlar kullanıyor. Yavi bu arada benim en beğendiğim Roam oyuncusu olabilir. Yani Eko'nun son zamanlarında biraz yanlış oynuyordu takımdan ayrılmadan önce ama Q'su olsun, zekası olsun çok beğendiğim bir Roam oyuncusu. Zayda da aynı şekilde Eko'da yedekken güzel maçlar çıkarmıştı.
Burada Yavi çok fazla hasar aldı ama zaten manası da az. Aslında bir tur reset alsa iyi olabilir ama bot kule gidebilir reset alırsa. E, Chou botu kapatıyor ama açamazlar. Öylesine bir görüş veriyor şu anda. Yavi bence base'e dönebilir diyeceğim. Yani yarım manası var. Bir tane küçük mana itemi aldıysa yenilenebilir. Kitabı da bitmek üzeredir herhalde. Dakika sekize geliyor. Matarası bitmiştir zaten. Yani dakika sekiz öndeler biraz. Aynen. Kitabın yarısı falan bitmiş olması lazım diye düşünüyorum. Matara kesin bitmiştir de. Ya burada iki takım da objektife kadar bir şey almıyorlar. Yapmıyorlar da. Zaten üst kuleye oynayabilir şu an sol taraf. Yani mid oynaması biraz zor. Üst kuleye oynayabilir ama üstte de zaten Lord var. Oranın üstünlüğünü zaten alacaklar. O yüzden tersi ayarlamaları daha önemli şu anda üst kuleye oynamaktansa. Zaten tersi ayarlıyorlar şu anda. Bir tane büyük minyon bırakıp gideceklerdir. Aynen öyle. Büyük minyonu orada bıraktılar. Push'u üstünlüğünü aldılar. Granger orada açılamıyor görüş olmadığı için. Halbuki sol taraf orayı slow push'a bırakıp üste döndüğü belli ama yine de görüşleri olmadan açılmaması normal. Yani doğal. Yaptığı iyi bir şey. Burada Cecilion'a güzel bir ulti flash geldi bu arada Baras'tan. Çok hızlı yaptı. Gerçekten takdir edilesi bir ulti flash'tı. Ama Cecilion'da biraz önde kaldığını söylemek lazım. Bu maçta Super Prince biraz hatalı oynuyor. Sol taraf bu emojiyi bayağı seviyor galiba takım olarak. Yavi'nin yayınlarını da falan takip ediyorum da. Çok hatırlamıyorum böyle bir şey. Emoji spam. Üst kuleyi açacaklardır şu an. Zaten üst kule free. Orayı zaten çok önceden açmaları gerekiyordu ama Lord side olduğu için çok öncelik vermediler. Direkt tersin push'unu ayarlayıp öyle geldiler. Burada sol tarafın yukarıda olduğunu bildikleri için de cross map yapıyor sağ taraf. Direkt onlar da botu açıyorlar. Ya çok iyi bir hamle. Direkt burada Kelra'ya farm alanı çıkartıyorlar. Direkt bir tane kule açıyorlar. Üst kule karşılığında. Normalde bunlara bir şekilde izin vermemek lazım. Nasıl yapabilirler? Ya belki oraya daha önceden üç kişi gidebilirlerdi. Belki Matilda oraya gidebilirdi. Üstte olduklarını sandıkları için. Oraya birini götürebilirdi vesaire. Orayı da defleyebilirlerdi. Çünkü genellikle önde olunan maçlarda bir alınıp bir verilmemesi gerekiyor. Olabildiğince iki almanız gerekiyor. Ya ki bu bile worth aslında ama mesela eskiden eski Echo, yani şampiyon oldukları dönemdeki Echo iki alıp sıfır veren bir takımdı. Yani böyle oldukları için adamlar çok fazla üstünlük kuruyorlardı. Mesela Blacklist'te on beş K gold fark attıkları maç var finalde. Finalde olması lazım. Onlar çok iyi bir takımdı yani o dönemin Echo'su.
Yani şu andaki takımlar genellikle bir alıp bir vermeye razı oluyorlar. Onic hariç. Onic genellikle öne geçtiği maçlarda hiç vermiyor. Onic de güzel bir takım şu anda. Burada Lord'u çok önde deflediler bu arada. Yani niye bu kadar free saldı sol taraf bilmiyorum ama dış kuleleri açıp çıkacaklar büyük ihtimalle. Çok zorlama taraftar değiller. Ama bir tur daha farm çıkartabilirlerdi o Lord'dan. Bu Lord'la zaten yapabilecekleri en iyi şey dış kuleleri açmaktı. Ama yine de bir tur daha büyük farm çıkartmaya zorlayabilirlerdi o Lord'u. Çok rahat verdiler. Dış kuleleri açtıkları için worth ama. Yapmaları gerekeni yaptılar. Zaten bu Lord'la genellikle dış kuleler açılabiliyor bu seviyedeki maçlarda. Eğer aşırı bir üstünlük yoksa. Dakika on Lord'uyla dış kuleleri açabilirsiniz. Ama yine de dediğim gibi bir tur daha farm çıkartmaya zorlayabilirlerdi. Birisi orada görüş vesaire verebilirdi. Çok free deflediler, çok önde deflediler. Belki orada fight'a da zorlayabilirlerdi. Yani beklenmeyen bir sonuç olabilirdi. Belki erken bir oyun kapanışı olabilirdi. O kadar erken, pardon o kadar önde deflemelerine izin vermeleri tuhafıma gitti biraz. Ama şu anda makro oynamaya çalışıyorlar dediğim gibi. Dış kuleleri açıp çıkmayı planlıyorlardı. Öyle de yaptılar. Hiç oraya yaklaşmadılar bile Lord'un olduğu tarafa. Burada direkt rakip kaynakları almaya oynuyorlar. Rakip ormandaki Red'i olsun, Blue'yu alsın, onları almaya oynuyorlar. Lord'a kadar zaten böyle olacak. Direkt ters push'u da ayarlayıp gelecekler Matilda ile birlikte Harith. Şu anda tersi slow push'a bırakıyorlar ve gelecekler birlikte. Yo, direkt gitti. Farm çıkmak üzere olduğu için mi direkt gitti acaba? Ama yo, farm orada karşılaşmaz ki, alabilirler oradan farmı. Yani bence slow'a bıraksa daha iyiydi. Lord'u hızlı mı bitirmeyi düşünüyorlar? Burada Suyo'dan güzel bir ok. Bayağı hasar yediler. Bu arada Cecilion'dan çok iyi bir W geldi. Granger güzel pogluyor. Baras'tan mükemmel bir ulti flash denemesi ama işte Suyo'nun bozukluğu, direkt Q'sunu atabiliyor. Dodge'ladı orada. Yani bence onu dodge'layamaması gerekiyor. Bazen mesela atıyorsun skillini, skillini senden sonra atıyor, ona rağmen dodge'luyor. Burada Chou'dan güzel bir ulti flash denemesi geldi bu arada. Burayı tekrar bir bakalım. Evet, şimdi burada Barats denedi. Ulti flash'ını failledi. Yani faillemedi de rakip dodge'ladı o King Kong. Burada Aurora'dan da bir flash ulti denemesi geliyor. Rakibi uzak tutuyor vesaire, güzel oluyor. Kirk'i kesiyorlar. Burada Brusco'dan çok iyi bir ulti flash denemesi. Yani burada kestirebilirdi aslında. Küçük bir canla kaçtı. Yani normalde Matilda varken evet Chou'yu Chou ile birlikte kill aldırması zor. Çünkü Matara bayağı counterlıyor aslında.
Ama yine de kesmeye yakınlardı yani. Bayağı güzel bir denemeydi bence. Deneyebilir yani şöyle bir maçta açıkçası. Ya satış mı? Satış. Yani sonuçta kesemedi. Flash ultisi gitti ve adam ölmedi. Adamlar Lord alıyor şu anda ama bence böyle şeylerin denenmesi gerekiyor bu tarz maçlarda. Ki çok iyi bir denemeydi dediğim gibi. Bir canla kaçtı yani. Öyle de bilirdi orada. Yani şu anda zaten sağ tarafın defi güçlü. Güzel bir def pickleri var. Granger ve Cecilion uzaktan alabilirler Lord'u. Poglayabilirler rahat bir şekilde. Burada tekrar vermişler. Normal şartlarda bu Lord'la birlikte en kötü inhileri açmaları gerekiyor. En kötü ihtimalle bütün inhileri açmaları gerekiyor. En iyi ihtimalle de bitebilir oyun. Bakalım ne olmuş. Bu arada item tablosuna bir ufaktan bakalım. Ee, Yavi kan kanatlarına gidiyor. Evet, olması gerektiği gibi. Bu arada kitap başlamamış o. Yani bir tane küçük mana itemi aldığı için kitabın slotu orada gözüküyor yüksek ihtimalle ama Matara başlamıştır. Kitabı ikinci item yapmıştır. Orada mana itemi slotu vardır. Ee, Baras'tan bir Gardiyan Miğferi tercihi gelmiş. Yani genel olarak itemler bu şekilde. Bakıyorum tuhaf bir şey var mı diye. Suyo'ya full A D kasıyorlar zaten bildiğimiz gibi. Kanat yok. Alırlarsa belki son item alıyorlar. Son zamanlarda öyle görüyorum. Yani Chu'nun itemleri de galiba ölümsüzlüğe gidiyor. İki tane küçük item sonrasında ölümsüzlük alıyor ama yani bence mantıklı değil. Yani iki tane küçük alıp ondan sonra ölümsüzlük almak bana mantıklı gelmiyor. Çünkü çok fazla gold kaybediyorsunuz. Hani bir tane küçük alıp ondan sonra başka bir itemi tamamlasanız olabiliyor. Mesela sessizlik kaftan alıp antiyi tamamlasanız mantıklı olabilir. Veya e, Dreadnought zırhı alıp e, sessizlik kaftanının tamamı neydi ya? Athena mıydı? Aynen, Athena ile parlak mesela tamamlasanız daha iyi olabilir ama iki tane küçük item alıyorsun. Gidiyorsun başka bir item alıyorsun sonra. Çok fazla gold kaybı bence. Onun dışında bakıyorum. Ee, ki buraya bence büyü direncini bitirmesi gerekiyor. Yani Anti'nin küçüğünden sonra bu bir büyü direnci gerekiyor. Ki Anti'nin küçüğünden bile önce bence büyü direnci şart. Şu üç pike. Yani bir kere zaten Yavi seni sürekli poglayacak. Ne bileyim Aurora sürekli seni poglayacak. Zaten Harit sana vurmaya vurmaya başlasa zaten kurtuluşun yok. Yani bir de Saflaştır'la Harit oynuyor. Brusco'nun itemlerini beğenmedim. Onun dışında gördüğüm bir şey yok. Zaten Kirk e, Ayaz'ını tamamlamış kemerden sonra. O, orada çelik ayaklar vardı. Şimdi de büyü direncine gidiyor. Bence sağ taraf yani büyü dirençlerini çok geç almış. Bana öyle geldi.
Bakalım. Şu anda lane'leri eşit götürüyorlar. Üst kuleye oynamaları gerekiyor bu arada. Ama çok fazla poglandılar. Matilda ultisi boşa gitti. Kimse içeri girmedi. Yani üst kuleyi açmaları gerekiyordu ya da bot kuleyi. Lord'la birlikte oynamaları çok yanlış. İki kuleden birini net açmaları gerekiyordu. Çok kötü bir kuşatma oldu burası. Yani sadece Lord'la ilerleyemezsin. Orada eğer eşit getiriyorsan lane'leri, Lord'un dışında en az bir iki lane'i de açman gerekiyor. Ki zaten dakika on dört öndesiniz yani. Bu Lord'u bu kadar kötü kullanmamaları lazımdı. Her neyse, yine de üstünlükleri devam ediyor. Hala bir Harith piki var. Matilda piki var. Orta oyun ve late'de güçlü olan. Burada bot kuleye deneyecekler galiba ama bence çok geç denediler. Yani Lord'la birlikte deneseler açarlardı. Aurora'dan güzel bir deneme ama olmadı. Flash aldı iki tane. Word bir deneme, güzel bir deneme. Burada kuleye de güzel bir hasar geldi. Brusco'dan bir gizlen denemesi ama baş-, bir şey çıkmayacak. Başarılı olamayacak orada. Burada zaten iki takım da pushları alıyor. Lord'a kadar. Çimde bekliyorlar. Olabildiğince blind kalıyorlar. Haritada olabildiğince blind kalmak önemli. Yani blind kalabile-, kalabiliyorsanız, yani kör bir şekilde kalabiliyorsanız, görüşünüzü vermeden kalabiliyorsanız olabildiğince o şekilde beklemek daha iyi. Mesela atıyorum sizin üstte biriniz, e, bir lane'i itiyor. O sırada botta birisi görüş verirse üstte oynayabilirler. Veya tam tersi bir şey olabilir. O yüzden olabildiğince rakip takıma görüşünüzü kaybettirip özellikle Roam oyuncularının olması gerektiği yerde görüş vermesi önemli. Burada Brusco'dan iyi bir tekme geldi. Ama devamından bir şey çıkmayacak gibi. Çünkü yani Barats'ı kim kesecek ya şu an. Yine de buna rağmen güzel pogladılar sol tarafı. Yani beklediğimden iyi bir fight çıkardılar. Brusco iyi bir deneme yaptı yine. Ya gerek var mıydı tartışılır ama iyi bir deneme. Burada Brusco ölüyor. Zaten Lord'u vereceklerdi her türlü. O yüzden bunu denemeleri normal. Ama ben yani o Lord'u o kadar kötü kullandıklarını gördükten sonra bu Lord'u da defleyebileceklerini düşünüyorum. Ki zaten yanlış hatırlamıyorsam defliyorlardı. Çünkü dediğim gibi yani o ilk Lord'u o kadar kötü kullandıklarından sonra bu Lord'u da ne kadar iyi kullanabilirler ki yani. Oni'ye karşı mı bir baskı var yani Onic oldukları için acaba dünya şampiyonu vesaire o yüzden mi bir baskı var şu anda bilmiyorum ama kötü kullandılar Lord'u. Ya önde olmalarına rağmen bu maçı rahat bitirmeleri gerekiyor, gerekiyordu yani.
Ki Yavi'de de aslında o tecrübe var yani. Yavi dediğimiz adam kaç sezon oynamış, dünya şampiyonu olmuş bir adam. Takımına diyebilir. Agresif yapalım, işte top kuleye oynayalım, Lord'la gitmeyelim diyebilir. Ama kötü bir Lord kullanımı geldi. Burada botu çok geç itiyorlar. Yani mid farm'ı çok güzel dondurmuş sağ taraf Onic. Burada Matilda'dan bir ulti geliyor ama gereksiz bir ulti. Arkasında kimse yok. Ultisi de boşa gitti. Yani pushları çok kötü ayarlıyor şu anda T N K takımı. Botu hiç itmediler. Barats itmeye gitti saçma bir şekilde. Yani Barats niye itiyor? Orayı zaten sizin toplu bir şekilde itmeniz lazım. Tersi de birinin itmesi lazım, ormancının vesaire. Ondan sonra Lord'la bir şeyler belki yapabilirsiniz ya da bir kulelere oynayabilirsiniz. Çok saçma Lord kullanıyorlar. Yani ben anlamadım niye bu kadar kötü. Belki de yeni bir takım oldukları için şu an makroları oturmamıştır. Lord makroları vesaire. Yani çünkü normalde çok basit şeyler bunlar. Yapması, yapmaları gereken şeyler. T R'de bile çoğu takım yapar bunları. Türkiye'de. Bu arada Cecilion'un itemleri bayağı bitmiş. Şu anda hasar vurur. Sıkıntılı bir durumda. Cecilion'un late'i harbiden hiç çekilmiyor ya. Char bozuk oluyor late'te. Hele böyle tank hero'su oynuyorsanız o dilek feneri böyle tek atıyor size bir tane Q'yla. Hylos Mylos oynuyorsanız Cecilion'dan uzak durun. Late'de bir tane Q atıyor, dilek feneriyle yarı can gidiyor. Saçmalık. Mesela şu an Baras'ta bayağı can itemi var ama alacakaranlık almış. Ko- korur herhalde. Yani çok ne kadar korur bilmiyorum ama. Gerçi o kelebekler tek seferde mi fazla vuruyor? Yo. Aynen sırayla vuruyor. O yüzden bak çeyrek attı neredeyse. Alacakaranlık o kadar etkili olmaz Dilek Feneri'ne karşı. Ama Cecilion'a karşı mantıklı bir item. Dilek Feneri olsa da. Zaten sağ tarafta güzel hasarlar var. Granger olsun. Granger'a karşı da Alacakaranlık tercih ediliyor. Burada yine Lord'a kadar bir şey çıkmıyor. Klasik sıkıcı oyun. Yani böyle olması gerekiyor aslında her yerde. Türkiye'de biraz daha aksiyonsuz duramadığımız için millet olarak aksiyon çıkıyor mutlaka. Mesela burada yedi sıfırlık bir oyun var. Dakika yirmi olmuş. Yani bir şey çıkmıyor. Anlıyor musunuz? Yani objektif dışında hiçbir şey çıkmıyor. Kuleler bile doğru düzgün kapatılmıyor Lord dışında. Yani alabilecekleri bir kule varsa alıyorlar. Kule takası yapabiliyorlarsa yapıyorlar. Onun dışında böyle bir ahım şahım işte kuleyi kapatalım, kuleyi oynayalım. Ne bileyim objektif dışında bir fight atalım, bir yerlere oynayalım. Yok yani. Oynayabilecekleri bir yer varsa, push üstünlükleri varsa, açabilecekleri bir kule varsa açıyorlar. Onun dışında, objektif dışında hiçbir şey yapmıyorlar. Burada sağ taraf hızlı bir Lord başlangıcı isteyebilir Edith'in pasifi sayesinde. Edith şu anda Lord'dan pasif kasıyor. Eğer pasifini fullleyebilirse Lord'u tekleyebilir. Ama burada sol taraf bunu yemeyecektir diye düşünüyorum.
Burada Brusco çime güzel bir şekilde girdi. Çimin görüşünü aldı. Şu anda çim sağ tarafta. Mid çimi. Ve Kirk Stein'i fullledi. Lord'u tarıyor. Burada Lord G M'e desteğe gidiyor T N K ama Lord bitiyor orada. Lord G M'e niye desteğe gidiyorsunuz? Lord bitti. Adam Lord'u taradı. Çok saçma burası. Nasıl böyle bir acemilik yapabilirler? Bu arada King Kong'un hasarına bakar mısınız? İkisini de tekledi. Onu da kesecek. Triple'ını attı. Bakalım manyak geliyor mu burada? Güzel bir oynuyor ölümsüzlük ama zaten oyun bitti. Yapabilecekleri hiçbir şey yok. Manyak da geldi burada. Ya burada oyun bitmiştir. Çok saçmaydı ya. Gerçekten yani o Lord'u tarayacağı o kadar belli ki stack'ini fullleyince. Nasıl salabiliyorlar o Lord'u anlamış değilim. Yani ki Barat söylüyorsa ölsün, bırak Lord daha önemli yani. Bir de siz önde olan tarafsınız. Gene fight'ı da kazanmanız gerekiyor orayı kaybetseniz de ama. Tuhaftı yani, neyse. Bundan sonra da belki başka maçları da analiz ederim. Zaten güzel oluyor. Uzun maçlar geçiyor. Bol bol konuşurum. İşime gelir. Konuşmayı seviyorum. Her neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.